Annesinin kankası Beste geldi. Babası geldi. Biz seni işte sanıyorduk Tristan. Ne geziyorsun sen burada? İki babası da burada. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Lanetli İkiz Kardeş Challenge'a devam ediyoruz. Bu hafta günü biraz şaştı Lanetli İkiz Kardeş'in. Çünkü biliyorsunuz bir çekiliş düzenliyorum. Çekiliş videosu araya girince Lanetli İkiz Kardeş birazcık kaydı ama merak etmeyin, aksatmıyorum Lanetli İkiz Kardeş'i. En son ikizleri büyütmüştük. Ben biraz onları değiştirdim. Kate'in değişimini Instagram'da size göstermiştim gerçi. Baksanıza çok güzel oldu. Bak bak. Lucy de burada resim yapıyor şu an. <laughs> Ben bir taraftan çalıştırayım, başlatayım oyunu. Bugün pazar. Bugün Kate'le bir şeyler yapacağız. O yüzden bugün başlatmak istedim. Ay bir an aşağı inecekler sandım. Tamam, şuradan kapıyı kaldırmıştım ben. Bu arada Elizabeth de biraz daha ilerletti büyü yeteneğini. Hala çabalıyor kadıncağız. Hala bir Butler alamadık. Çünkü biliyorsunuz en son yine Butler istediğimizde aynı kişi gelmişti. Şimdi Tristan'da bir değişiklik yok. Hala sürekli yemek yapmaya geliyor. Biz Kate'i alalım. Kate'e birkaç arkadaş edindirmek istiyorum ben. Tamam, gidelim. Kate'i birazcık dolaştıralım bence. Siz burada takılın artık. Zaten Lucy çıkamaz. Elizabeth aşağıya inemez. Yangın mangın çıkarmayın biz evde yokken. Ben Kate'i alıyorum. Kate'i ben bir gruba yazdırdım mı acaba? Bir gruba yazdırmamışım. Bir grup düzenlesek acaba gelirler mi? Aa yo, varmış. Ay doğru ya, bir gruba yazdırmıştım ben onu. Tamam. Morgan, Wolfgang, Max. Ben kendim mi bir kulüp yapsam? Enter and name. Kate, Kate's World diyelim. <laughs> Bilmiyorum şu an. Open Invitation olsun. Fotoğraf simgesini seçelim. Simgesi de neyle ilgili bir kulüp kursak? Bence bununla ilgili kuralım. Kafe mafeye falan gitsinler. Kulüp aktiviteleri ekleyelim. Food and drink diyelim. Drink coffee. Ben hangisini seçersem onu ekliyor sadece. Hiç kulüp kurmadığım ne kadar belli. Tamam. Ha, tek tek mi yap? Aman. Hobi olarak da yoga yapalım. Çünkü bu evde herkes yoga yapıyor Lucy dışında. Fun and games diyelim. Ne oynasınlar? Bence kaymaya gitsinler. Ne oynasınlar? Pub games oynasınlar. Tamam, herhalde bir tane daha seçeceğiz. Aa, dansı seçseydik keşke. Çünkü dans etmeyi seven biri. Hack yapmasınlar, hacklemesinler kimseyi. Büyülere karşı olsun bence. <laughs> Bir şeyleri çalmaya da karşı olsun. Tamam, bir de kükremesinler. Şimdi dur, ben bunu değiştireceğim. Bunun yerine be friendly yerine Dance diyeceğim. Dans etsinler. Tamam, şimdi kulüpten birilerini ekleyelim mi? Kimleri ekleyeceğiz ki? Bunlar, ama herkes yaşlanmış burada. Ben genç istiyorum. Onun için de birçok insanla tanışmamız lazım ama. Mesela buralara hiç gitmedim ben. Neler var burada? Night Club, Library, Diskotek Pan Europe. Buraya bir gidelim. Sabahın köründe de Night Club'da ne işimiz var ya? Bence bir gym'e gidelim önce. Şimdi ben şöyle istiyorum. Kate bayağı popüler bir kız olsun. Ve bayağı böyle çok arkadaşı olsun. Öyle bir şey istediğim için ona göre şeyler yaptıracağım. Mesela gel birazcık kapalı havuzda yüz. Buraya gel. Sonbahara geldik. Açık havuzda yüzme yani. Eğlencesi de yokmuş. Buralara birazdan insanlar gelir bence. Sabah daha saat sabahın 11'i. Nereye gidiyorsun? Gel şimdi bir üstünü değiştir. Mayonu giy ve sonra burada birazcık yüz. Yüz bakalım biraz. Ama tabii ki spor yapmak istiyor. Çünkü kız sportif. Hah, buraya insanlar gelmeye başlamışlar. Dwayne, Dwayne. Tanışalım bir. Young adult'muş gerçi. Bize teen lazım ya. Gym trainer mı? O zaman onunla da bir tanışalım. Sonra bizi birazcık çalıştırmasını isteyebiliyor muyuz gym trainer'ların? Hiç o kadar sportif bir simim olmadı. Yani bizi çalıştır diye biliyorduk herhalde, değil mi? Sen kimsin? Üf, Nalani, sen de adultmışsın. Workout diyelim. Birazcık spor yapsın. Şimdi isteyebiliyor muyuz bizi çalıştır diye? Ask down to mentor. Bu herhalde. Beni çalıştır diyor galiba.
Wa Gwibinek.
Hadi yapabilirsin diyor. Allah, surata bak. <laughs> Bayağı hırslandı yalnız şu an. Bravo. Başaracaksın Kate. Yapabilirsin Kate. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aferin sana. Şimdi hiç teen yok mu burada? Bakayım bir. Sen teen'e benziyorsun diyecektim. Aa, o da young adult'muş. Nasıl young adult ya? Teen gibi duruyor. Hem bir inelim aşağı. Hiç teen gelmiyor buraya. Biz teenlerin gideceği bir yere gidelim bence. Kiyoshi ile bir tanışalım. Çok tuvaleti geldi. Tanışamadın. Niye tanışamadın? Sonra günaydın diyelim. Öğlenin 3'ü olmuş öğleden sonranın. Tamam, ben sadece şu an tanıştıracağım. Çok mutlu. Çünkü güzel bir spor yapmış ama altına yapacak şu an. Ya bir dakika, oradan biri çıktı. Şimdi bir taraftan da Kate'e sevgili bulmamız gerek ya ama bunların da hepsi adult. Biz buradan gidelim bence. Karnımızı doyuralım. Spor kıyafetlerinle mi duracaksın kafede? Dur bir üstünü değiştir. Bir üstümüzü değiştirelim dur. Ne giydirelim sana? Şunu giydirelim bence. Bu ne be? Gel sen buradan bir şeyler ısmarla. Gel. For here diyelim. Cannoli ısmarlayalım. Bu da mı adult? Üf, bu bizim herhalde. Evet, bu bizim. Al şunu ye. Başkası yiyecek yoksa. Bak parasını verdin onun Kate.
Aa, Taylor geldi. Elizabeth görmesin. Bence Kate'i de görmesin. Ya Kate ne kadar güzel oldu. Custom contentlerimi silmeyeceğim. <laughs> Lütfen custom contentlerimi silmek zorunda kalmayayım. Lütfen. Kate çok güzel oldu çünkü. Baksanıza. Ne olur oyunun bozulmasın da şu custom contentlerimi silmek zorunda kalmayayım. Ben bu kızın eğlencesini nasıl yerine getireceğim? Burada müzik falan dinlesek. Turn on diyelim, hip hop diyelim. Orange Bailey Moon. Hey, I heard you become friends with Don Lothario. He's pretty coolmuş. Dans edelim biz bence. Gel bir daha biraz dans et. Evet, ısınıyor şu an. Evet. Aha, babası geldi diyecek. Babası mı o? Aa, babası geldi herhalde. Fanın artıyor mu? Annesinin kankası Beste geldi. Babası geldi. Biz seni işte sanıyorduk Tristan. Ne geziyorsun sen burada? Gel sor bakayım baba ne geziyorsun burada de. Annem nerede de. Aa, inanamıyorum. İki babası da burada. Aa, herkes buraya geliyor. Bir şey söyleyeceğim. Karını bıraktın gittin mi orada? Dur bir şey yapalım ya. Sen hayırdır ne geziyorsun burada diyelim. Nasıl diyeceğiz onu? <laughs> Gününü soralım. Baba hayırdır eğleniyor musun de. Nasıl geçiyor günün? Aa, Kado da geldi. Cassandra. Ya hiç teen göremiyorum. Ben burada niye herkes yaşlı? Nereye gitsek gençler gelir? Yüzme havuzuna... Bu ne be? Çıplak. Hiroshi. Çıplak şey yapıyor. Donacak. Balığı çıplak tutuyor. Donacak burada. Bence Kate seninle hayatta balık tutmaz. Night Club'a gidelim bari. Orada daha çok eğleniriz. Allah'ım gezmediğimiz yer kalmadı diyecektim de ya hep ne geliyorsunuz hep peşinden şu kızın? Kız nereye gitse geliyorlar ha. Tamam gel buraya. Biraz da burada dans edelim bari. Hey DJ. Karnı da doymadı. Birileri gelecek mi buraya? Saat 7:20. Jade Rosa. Rosa. Evet, dans ediyor muyuz? Aha, dans pistinin asıl sahipleri geldi. Kendi o da mı? Ya hepsi bunların yaşlanmış. Biz kimle arkadaşlık edeceğiz ya? Bir teen bulamadık. Bak bak bak. Bak bak şuna bak ne yapıyor. Acaba bize dans öğretir mi? Bize dans etmeyi öğret desek bak bak. Woohoo! Kate de yavaş yavaş ısınıyor. Sen de mi young? Sen young adult'sın. Tamam ya, Lucas'la tanışalım bari. Hiç teen yok burada. Aa, Alexander da büyümüş.
Hadi birazcık kaynaşın.
Dag dag.
Dek dek. Bana dans etme kulübümüze çağıralım bence. Kate'in dünyasına gel diyelim. Bak orada çok eğleneceğiz diyelim.
Kankuya.
Çünkü ben varım ya, benim kulübüm diyor şu an. Geliyor musun? Hmm? Are you kidding? I love to join Kate's world. Oley, geldi kulübümüze. Artık bir üyemiz daha var. Biz de senin kulübüne gelebiliriz istersen. Kabul edecek mi bizi? Spin Masters. Congratulations. Kate was accepted into Spin Masters. Oley! Biz de kabul edildik. Sarılalım bir. Beraber dans edelim. Dans tekniklerini tartışalım.
Watanabe? Zapula.
Sonra bir
Orsoy. Niminu Friba.
handshake yapalım. Özel bir handshake.
Sconnet Progam Amoeba.
Bu nasıl bir ten rengi ya? DJ'deki. Tamam mı, yaptınız mı? Yok ya, yok. İnsanlar hep yaşlı burada. Bence kasabada var bir şey. Başka bir yere gitmeliyiz. Evet, eğlendin mi bayağı? Kate eğlendin herhalde diyecektim. Fanın dolmuş bayağı. Bir sürü insan var Kate'in etrafında şu an. Lucy ne yapıyor acaba garibim? Lucy'ye hiç bakmadık. Lucy ne yapıyorsun sen? Lucy hiçbir şey yapmıyor şu an. Neyse biraz kendimizi geliştirelim de dans battle yaparız. Grup dansı yapalım. Boogie down woogie. Hadi bakalım. Boogie down woogie yapsınlar. Nasıl oluyor?
Oosh.
Şşt, gitme o kızın yanına diyor sana. Konuşma o kızla diyor. Hiç sevmedim ben onu. Gözüm tutmadı diyor herhalde. Evet, hazır mısınız? Çekilin. Boşaltın pisti. Biz kulüp dansı yapacağız. Ya sen ne zaman kaydoldun kulübe, üye oldun da danslarını öğrendin Allah aşkına Kate? Ne ara öğrendin sen o figürleri acaba? Evet, çok merak ediyorum şu an. Oo. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Kate'e bak yalnız. Buralar benden sorulur diyor resmen. Coşturuyorlar şimdi herkesi. Hadi bakalım. Tamam mı Kate? Bütün ilgiyi üstüne çektin mi? Tamam, artık herkes seni konuşacak. Artık gidebilir miyiz eve? Çok yorulduk. Yarın okul var. Summer bile adult olmuş ya. Biz kimle kanka olacağız? Bir kankamız bile yok. Ne yapmak istiyormuş? Call someone on the phone. Play in leaf pile. Order a drink at the espresso bar. Az önce oradaydık. Niye yapmadın? Neyse biriyle konuşalım bari. Ha, bu sevmediğimiz kız değil mi? Dur. What? I'm sleeping. Call later diyor. <laughs> Deli misin kızım, manyak mısın bu saatte beni arıyorsun diyor. Saat 11 çeyrek mi geçiyor? E sen şimdi bardan sonra acıktın tabii. Yani night club'da o kadar dans ettin, acıkmışsındır. Gel alabileceğimiz, yemek alabileceğimiz bir yer. Kapatmışlar mı acaba? Ya night club'dan çıkan insanları düşünmüyor musunuz arkadaşlar ya? Vallahi kapalı. Neyse eve gidelim de evde yiyelim bari. Kız açlıktan ölecek. Annenle baban bunun hesabını sana sormaz mı Kate? Hı? Gel bir yemek ye. Bu saatte eve gelmek nedir diye bir kız Elizabeth. Gel yemeğini ye. Sen bir yemek ye de. Sen buraya gel Elizabeth. Ne hepsi. Senin şu an sinirli olman lazım. Kate'in geldiği saate bak. Lucy de orada skill kasıyor garibim. Gel bir kız şu kıza. Ne işin var senin bu saatte dışarılarda? Neredeydin de? Dur bir kızalım. Bağıralım bakalım bir. Kız Kate'e. Bu saatte ne işin var senin de? Bak bak bak. Hii, Kate'in suratına bak. Eyvah, anne kız çatışması oluyor şu an. Ne oldu? Bitti gitti. Tekrar gülüyor. Aa. <gasps> Aa. Tekrar gülüyorlar diyecektim. Sen artık çizgiyi aştın diyor. Daha eve geç gelmeyeceksin. Sakın. Senin daha yaşın kaç başın kaç de. Bu saatte eve geliyorsun de. Sonra bir tuvalete git bari. Sen de özür dile anne bir daha yapmayacağım de. Demezsin ki sen. Ya siz benim hayatıma ne karışıyorsunuz falan dersin bence. Hadi yemeğini ye de uyu bak, sabah okula gidemeyeceksin. Bence yeter bu kadar çok yeme. Gel bir yat. Ay orası babanın yatağıymış. Sabah da bir duş alırsın artık ayılmak için. Lucy sen ne yapıyorsun? İki gözüm. Bakayım ne yapıyorsun sen? Süt içiyor kız, kıyamam. Ay Allah'ım ya Rabbim. Lucy'nin odasına bakın. Lucy'nin odasını değiştirdim. Şöyle göstereyim size. Lucy'nin odasını böyle yaptım. Şu an resim yapıyor. Böyle bir alan, bir de örgü örsün diye öyle bir şey alan yaptım. Şimdi buraya 20 tane resim asması gerekiyor yaptı resimleri. Şu bir, şu iki. İki tane yaptı. Üçüncüyü yapıyor şu an. Asıyorum yaptıklarını yani. Sen onu bitir Lucy'cim. Ondan sonra sen de yat. Çünkü senin de uykun gelmiş. Ne istiyorsun? Play a card game. Ah yavrum yavrum. Kate'in de odasını böyle yaptım. Yani çok da bir değişiklik yapmadım aslında. Tamam, painting level'ı 3 olmuş Lucy'nin. 3 tanesini 10 yapmamız gerek. Bence biz karizm yani yaparız ya. 3 tanesini 10 yaparız. Painting'de zaten mecburuz. Violin'i de ilerletiriz. Writing birazcık zor olabilir. Çünkü onda sadece günlük yazdırabiliyorum.
O yüzden onu yapamayız. Logic olabilir. Bir de bir hobi yapmamız lazım. Hobi de örgü yaptırırız hobi olarak. Şimdi Elizabeth, Elizabeth, Elizabeth. Ya sen de uyu. Bir zaman hızlı geçsin. Şimdi gece gece ne yapacağız ya? Herkes uyuyor, sen de uyu. Yüzüyor o da. Habire yüzüyor. Şimdi okul başlayacağı için biz Kate'i bir kaldıralım. Kate bence kendine ayrı bir banyo ister gibi geliyor bana. Bence ben bu evi biraz değiştiririm. <gasps> Ya baksanıza ya, saçlarına bak. <laughs> Şöyle düşündüm. Saçları normalde kıvırcıkmış, dalgalıymış Kate'in. Ama hep fön çekiyormuş <laughs> dışarı çıkarken. Öyle hayal ettim. Niye bilmiyorum. Şimdi sen bayağı mutlusun. Bugün de pazartesi zaten. Pazartesi ve perşembe günleri gidiyorduk. Sadece geçen hafta pazartesiyi kaçırmıştık. Salı günü gitmiştik. Tristan da işe gitsin. İşe gidince biz aman işe gidemez. Çünkü bugün tatil. <gasps> Ne yapacağız? Nasıl ineceğiz Lucy'nin yanına? Eyvah. Tristan'ı biraz uyutalım bence. Adamın da enerjisi full şu an. Kafa gitmiş ama. Kafası gitmiş adamın. Neyse şunları. Şimdi bugün Tristan çalışamayacaksan sen. Sen bir çamaşır yıka. Bak bunlar yine gitmiş. Makineler. Sonra bu ne? Burayı bir temizle. Burayı bir mopla. Sonra faturaları öde. Ben şu an bir sürü iş veriyorum sana. Onları yap. Gel bir yemek hazırla. Serve brunch diyelim. BLT'yi hazırlasın. Tamam. Bunlar bayağı oyalar Tristan'ı. Biz de hazır Tristan oyalanıyorken şuraya yine bir kapı koyacağız. Elizabeth dışındakileri bir kilitleyeyim. Bir Lucy'ye bakayım. Lucy şu an yemek yiyor. Tamam. Elizabeth sen gel buraya. Galiba Lucy'nin social'ı çok kötüydü en son. Nasıl yükseltmiş bilmiyorum. Herhalde şu kediyle konuşa konuşa yükseltmiştir. Biraz bir sarılın birbirinize. Go to high school. <laughs> Faturalarla ilgili şikayet et diyor. Aa, Nanami ile tanışmış Kate. Tam Nanami'yi de o zaman gruba alırız. Derin derin konuşsunlar, sohbet etsinler. Anne ben buradan ne zaman çıkacağım desin. Çok sıkıldım, ölümden çok korkuyorum diyor galiba şu an.
Yeah, Nibs.
Ne yapsak? Günaydın diyelim. Günaydın benim sarı papatyam diyelim. Biz de sana soralım gününü. Hey, I heard you become friends with Jacqueline. Jacqueline diye mi okunuyor acaba bu?
Yeah.
Do you wish you looked as happy as I do? Well, you have the power. Just send one smileon to me. Don't delay. Happiness is just a smileon away. Tamam, yine başladık.
Juke.
Thank you for contributing. Do you feel happier yet? Evet.
Shibi.
Şu an daha mutlu hissediyorum kendimi diyor. Daha daha nasıl geçiyor burada zaman? Kate has met Alan. Tamam Kate, sen tamam artık birazcık da ders çalış. Sen yine niye geceliklisin acaba? Bu kadına da söylemesen hiç üstünü değiştirmiyor. Dur bakayım. Sen onları makineye koydun da makineyi çalıştırmamışsındır eminim. Wash laundry diyelim. Hah, baksana <laughs> Lucy'nin kıyafetine bakın.
Ah, Monil. <laughs> Varnoi.
Bana bu kıyafeti Ezgi gönderdi. You will always be my baby diyelim. Abla bu serinde kullanabilirsin diye bu custom content elbiseyi bana Ezgi gönderdi. Yani çok teşekkür ederim ona. Linkini o verdi bana. Çok teşekkür ediyorum Ezgi'cim. Şimdi sen gel bir tuvalete gir. Sonra bunu ay satmayacağız tabii. Bu bittiyse bunu da duvara asacağız. Şöyle asalım. Sonra gel sen landscape painting yap. Sen de buraya gel. Birazcık büyü yap. Evet, yapıyor musunuz? Kate has returned home with a school project. Kate evet geldi. Eli kulağındadır diyecektim zaten. Ne yapacağız? Fun'ını nasıl arttıralım senin acaba? Aa, trash plant çıkmış burada. Bu ne bak yine burada bırak. Yapıp yapıp burada bırakıyorlar ya. Bir de ben buraya da bir çamaşır makinesi koymayı düşünüyorum. Bence bir tane çamaşır makinesi yetmiyor. Bu arada ben Elizabeth'e büyüyle bir şeyler temizletmeye falan çalışıyorum ama yakalanmamamız da gerek ev halkına. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Terledi kadın. Hı, onları da at. Oh, çok güzel kokuyor herhalde. Ne oldu? Bitti mi? Ne zaman bitecek bu? Sonunu göreyim istiyorum ama. Tamam mısın sen Kate? Ha, Lucy bitirdin. Lucy neredesin? Lucy nereye gidiyorsun? <gasps> Ay bak yine. Lucy. Lucy bak aklımı alıyorsun benim. Gel şuraya. Banyonu yap. Annen çıksın da şuradan. Annen de yani çık diyor sana. Hani bir izin versen ben bir banyo yapsam diyor kız. Hay. Take shower diyelim. Tristan hala yalnız orada piyano çalıyor. Adam ikinci level'a geldi. Sen bir şuradan çıksan da şu kızcağız bir banyosunu yapsa keşke. Çıksana şuradan. Bunu bitirdin mi? Aferin kız, ne çabuk bitirdin. Hızlandı artık. Skill'i arttığı için. Bunu nereye koyacağız ya? Duvarda yer kalmadı. 20 taneyi biz nereye sığdıracağız burada? Gel şuradan Kate'in yanına. O şimdi sana kızar neredeydin diye. Bunu bir asist edelim. Kate'i birileri arıyor. Kim arıyor? Jackie. Takılalım mı diyor. Ne yapsak? Ama şu an ödev yapıyorum de. Şu an gelemem, annem beni salmaz de. Yani salmayız herhalde. <laughs> Çünkü ödev yapman lazım. Senin A alman lazım. A öğrencisi olman lazım Kate. Tamam, şu adamı da salıyorum artık. Azat edeceğim şu adamı. Bitmedi mi ya? Öf, proje. Lucy sen ne yapıyorsun? Aa, Lucy yine kendi kendine resim yapıyor. Bunu da bitirdi herhalde.
Lucy senin karnın acıkmış. Cooking skill'inin ilerlemesi için sana yemek yaptıracağım. Sakın yangın çıkarayım deme. Bunu da buraya asalım. Sen bunu bitirdin mi Kate? Aferin sana. Şunu bir koyalım. Tamam hadi git sen bir duş al. Sen ne durumdasın? Oo, flört hissediyor. Tristan nerede? Tristan'la birazcık vakit geçirin madem. Sen de gel kız buraya. Gel buraya gel. Buraya gelsene. Neyse artık onu da sonra yaparız. Bak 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 bak. Seni kandırdım diyor. Bunun sonu woohoo'ya gider gençler. Siz gidin bir woohoo yapın. Lucy sen ödev yapıyorsundur kesin diyecektim. Ve bir yıkayalım. Sana da ödev yaptıralım. Beni şaşırttın sen. Normalde ben sana demeden yapardın. Gel biraz da günlük yazsan. Duyarlı çocuk ya. Hemen temizliyor bulaşık. Siz yaptınız mı woohoo? Ya bunları yapıp yapıp burada bırakıyorsunuz. Bunlar da bozuluyor, çöp oluyor ya. Sonra bak burada şeyler gelmiş. Tam sen onlarla oyalanırken Kate uyumaya gitti. Tristan yemekleri, ah kıyamam. Adam sürekli şey topluyor, bulaşık topluyor. Yarın birazcık şey toplayalım ya. Kulübe üye toplayalım. Kulüp aktiviteleri falan yapalım vaktimiz kalırsa. Sen de ondan sonra gel yat bence Elizabeth. Çalışkan kızım benim. Hop. Tamam Lucy sen onu yap da. Sen şu an ne öğrencisisin? Okey. B tamam. Sen D'ye gelene kadar sana bir müdahale etmeyelim. Tamam mı? Uyuyor musunuz siz? Enerjisi de kalmayacak kızın ya. Uyutsam mı acaba resim yaptırmak yerine? Tamam Kate kalktı da keşke daldım ben ya. Kate'e ödev yaptırmadım. Şimdi Kate sen hiç onunla uğraşma. Sen yetiştiremeyeceksin ödevini. Keşke yemek yerken ödev yapabiliyor olsa. Aa kapıyı kaldırmam lazım. Bir dakika. Bugün salı. Dur kapı kalksın bir. Ne haber, ne yapıyorsun kocacığım falan. Yani evet. Zaten yoksa çıkardı herhalde. Biraz daha arkadaş edinelim. Oo, bir sürü ban ban. <laughs> Bir sürü insan var. Aa, Tristan. Şunu bir tamir et. Repair diyelim. Go to work. Ben şunları değiştireceğim. Ya neyse ben öbür bölümde değiştiririm. Zaten birazdan bitireceğim videoyu. Şimdi şöyle yaparız. Kate der ki ya anne bu ev nasıl ya böyle? Çok kasvetli zaten. Bir de yani bu alan ne, ben çocuk muyum? Büyüdüm artık, şu evi bir değiştirelim. Ben ayrıca kendime ayrı bir banyo istiyorum falan desin. Evi biraz değiştirmek istiyorum. Ne olur baba ya falan desin. Tabii Elizabeth birazcık panik olur bunun için. Yok kızım falan der Bodrum'dan dolayı. Ama Kate ısrar ediyor.
Ay, limon ağacımız olsun. Limonları toplayalım. Aa, kiraz ağacı. Buna herhalde bir şey yapamıyoruz şu an. Ha, onu da harvestleyelim bir dahakine. Limon ağacı yapalım. Bir de birazcık şu bahçeyi de değiştireceğim galiba. Çünkü bu kadına bahçecilik için hiç alan açamadık. Ben biraz oynayayım bu evle. Tamam. O zaman ben bu bölümü bitiriyorum burada. Öbür bölümde artık Kate'e de bir sevgili buluruz. Çünkü ilk sevgilisiyle de evlenecek. Bunu 35. kez söylüyorum. Tamam, o zaman ben bu bölümü burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.